Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti, bereketi, feyzi hepimizin üzerine olsun. Kıymetli öğrenciler, 8. dersteyiz. Dersimizin konusu ötre. Arkadaşlar, üstün, esreyi görmüştük. Üstün A ve I sesiyle okunuyordu. Kalın ise A, ince ise E sesiyle okunuyordu. Esre kalın ise I, ince ise İ sesiyle okunuyor. Ötreye gelince ötre kalın U sesiyle, ince ise Ü sesiyle okunur. Daha doğrusu U ile Ü arasında bir sesle okunur. Başlayalım. Ru, zi, ga. Bakın Ra harfinin üzerine ötre gelmiş, Ru diye okutmuş. Ru. Ra harfi kalın, kalın harf değil normalde Ra harfi ama demiştik bir önceki dersimizde Ra harfinin harekesi ötre ve üstünse kalın okunur. Esre ise ince okunur. Bu kuraldır. Ra harfinin harekesine bakılır. Üstün ve ötre ise kalın, esre ise ince okunur. Bakıyoruz, harekemiz ötre, kalın okuyacağız. Ru, zi, ga. Vü, li, de. Vav harfi ince harf. Dolayısıyla vü diye okuyoruz. Vü, li, de. Kef harfi ince harf. Ü sesi veriyoruz. Q, T, B. Q, T, B. Elif harfimiz ince. Ü sesi veriyoruz. Ü, Z, N. C harfi ince harf. Ü sesi. C, I, L. C, I, L. Zel harfi ince harf. Z, Ki, Ra. Mim harfimiz ince bir harf. Ü, Mi, Ra. Ü harfi o da ince. Ü sesiyle okuyoruz. Ü, H, Z. Ü harfi ince.
Gu, fi, ra. Gayn harfi kalın harf. Dolayısıyla U sesi veriyoruz. Gu, fi, ra. Dat harfi kalın. U sesi veriyoruz. Du, ri, be. Hatırlayalım. Ra harfi esre geldiğinde ince okunur. Ra harfine üstün ve ötre geldiğinde kalın okunur. Hu, li, ga. H harfi kalın harf. Dolayısıyla buna da U sesi veriyoruz. Hu, li, ga. Sü, i, le. Sin ince harf. Ü sesi veriyoruz. Bir de şurada gördüğümüz, ilk defa geldi yanlış hatırlamıyorsam bu. Bunun ismi Elif. Diğer ismi Hemze. Yani ikisi de aynı şey. Elif ve Hemze. Yani bunu gördüğümüzde şaşırmayalım. Bazıları bunu ayın diye okuyor. Bu elif harfi. Elif bazen böyle gelir, bazen böyle gelir. Dolayısıyla bu da elif harfi esre gelmiş ince harf olduğu için i sesiyle okuyoruz. Sü, i, l. Y, s, fü. F harfi ince. Ü sesi veriyoruz. Sat harfi kalın. Esre geldiği için I sesi veriyoruz. Daha doğrusu tam I değil de I ile İ arasında bir okuyuş. Y, S, F. Y, R, F. Peltek S harfi ince harflerden. Dolayısıyla Ü sesi veriyoruz. Y, R, F. Y, H, B. B ince. Y, L, D. D ince, Ü sesi verdik. Hu, Mi, L. H harfi ince harf ama kalın gibi muamele gördüğünden bunu da kalın okuyoruz. Hu, Mi, L. Ru, Fi, A. Ra harfi kalın harflerden. Yani üstün ve ötre geldiğinde kalın okunuyordu. Esre geldiğinde ince okunuyordu. Ötre gelmiş ru diye okuyoruz. Rü denmez. Cü, mi, a. Cim harfi ince harf. Ü sesi verdik. V, d, a. Vav harfi ince. Ü sesi verdik.
F, Hü, V. H harfi ince. Ü sesi verdik. M, F, L. Lam harfi ince harf. Ü sesi verdik. A, M, L. A, M, L. Şuradaki M harfi. Karıştırmayalım. Lam harfi ince, Ü sesi verdik. Sa, M, D. D harfi ince, Ü sesi verdik. Şuradaki M harfi ile şuradaki M harfini unutmayalım. Tamam mı arkadaşlar? Buradaki M harfi, buradaki de M harfi. Şurada bazıları ayın harfi gibi bir şey görüyor. Sa harfinden sonra şurada değil. Burada sadece şu en alttaki çizgi gibi bir şey var bu. Buradaki o M okunuyor. Ru, sü, lü. Üçü de ötüre gelmiş. Ra kalın, sü ince, lü ince. Bunlara Ra'ya U, diğerlerine Ü sesi veriyoruz. Bakın buradakilerin hepsi ince. Sü, lü, sü. Peltek S harfi. Çıkarken dilimizi hafiften ısıralım. Kü, tü, bü. Üçü de ince. U, nü, u. Bakın. U, nü, u. Sadece nun harfini ince okuyoruz. Ü sesi veriyoruz. Diğerlerine U sesi veriyoruz. U, nü, u. Evet. Hızlı bir okuyuşla bir defa daha okuyalım, bitirelim inşallah. Ruzika, vülide, kütibe, üzine, cü'ile, zükira, ümira, ühize, gufira, duribe, hulika, süile, yesifu, yerisü, yehebü, yelidü, humile, rufi'a, cümi'a, vüdi'a, fehüve, meselü, A, M, L, Sa, M, D, Ru, Sü, Lü, Sü, Lü, Sü, Kü, Tü, Bü, U, Nü, Ku. Evet. Bugünlük yeter. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Bir dahaki derste görüşmek üzere.